Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beş tane motiften güzel bir şapka yaptık. Zara motifini kullandım ben. Sizler de dilerseniz farklı motifler e, kullanabilirsiniz. Bu şekilde güzel motiflerle şapkalar yapabilirsiniz. Dilerseniz kendinize, dilerseniz çocuğunuza. E, motiflerim benim on iki santim birleştirmeden önce, e, birleştirdikten sonra da on dört santim oldu. E, motiflerin yapılışını kısa bir şekilde üzerinde anlatıma geçiyorum. Dilerseniz videolu olarak Zara hırka e, videolarımdan da izleyebilirsiniz. Kısaca şöyle motifi anlatayım sizlere. Şimdi yirmi tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonrasında hepsine çift batıyorum ve kırk tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonraki üçüncü sırama geldiğimde de önce altı tane zincir çekerek yükseliyorum. Daha sonrasında birer tane trabzan atlayarak bu şekilde batıyorum. Ve bunlardan da toplam olarak yirmi tane yapmış oluyorum. Daha sonrasında da badem yapmaya geçiyorum. Batıyorum, tığımda bekletiyorum. Daha sonra batıyorum tekrar, iki tanesini çekip tekrar tığımda bekleterek, yani üç kere bunu tekrarlamış oluyorum. Ve bunlardan da badem sayılarım da yirmi tane oluyor. Daha sonrasında artık kare yapımına geliyorum. Kare yapımında da şey yapıyorum. Burada ilk önce köşe kısmını belirlemek için üçlü trabzan yapıyorum. Yani ilmeğimin üstüne, tığımın üstüne iki kere alıp bunu üç kere de çıkartıyorum. Daha sonra yanına ikili trabzan yapıyorum. Üçlü grup olarak. Ondan sonra yanına tekli trabzan yapıyorum. Yani tığımı üstüne alıp hepsini birden çekip sadece bu e, tekli trabzan, yani H D C, yalancı sık iğne, artık siz hangi terimiyle biliyorsanız o şekilde iki tane yapıyorum. Daha sonra e, buradaki kısmına da tekrar ikili trabzan yapıp üç tane, sonra köşe kısmımı tekrar oluşturuyorum. Sadece köşe kısmımda iki tane zincir çekiyorum ve bunu bu şekilde dönerek sıramı tekrarlamış oluyorum ve motifimi kare şekline getirmiş oluyorum. Daha sonrasında e, öreceğiniz e, şeyin boyutuna göre, yani biz şu anda şapka yaptığımız için bana e, bu kadar boyutta yeterli, bir sıra e, fazla yapmış oldum. Bir üst sıraya geçtiğimde de bütün artık ilmeklerimin hepsine, yani e, sıraların hepsine ikili trabzan şeklinde devam ediyorum. Bu köşe kısımlarını da ikili trabzan şeklinde devam ettim. Şimdi burada bunun için beş adet motifimiz var. beş adet motifi önce dört tanesini yan yana birleştireceğim. Daha sonrasında da tepe kısmını da birleştirip şapka formunu vereceğiz. Şimdi bunun için ilk öncelikle bir tanesinin köşe kısmından başlayacağım.
Bu arada üç milim ile örüyorum tığım. Siz dilediğiniz ya da elinizin sıklığına veya bolluğuna göre bu değişebilir. Dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. Öncelikli olarak üç tane zincir çektim. Ve buradaki köşe kısmından başladım. Şimdi bunu burada hiçbir birleştirme yapmayacağım için ilk olarak şöyle üç köşesini aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Evet, şimdi böyle üç köşesini birleştirdim. Daha sonrasında yanına bunu alacağım. Bunu birleştireceğim. Şimdi normal bu yarımını yaptım. Ee, ilk defa yapacak olanlar varsa onun için biraz detaylı anlatmak istiyorum. Yarım köşesini yaptım. Bir zincirimi çektim. Şimdi buradan diğer kısmının köşesine geliyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Burada da üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığımı çıkarttım. Karşılığına gelen ilmeği battım ve bir zincir çektim. Önce kilitledim. Daha sonra bir zincir çektim. Daha sonra tekrar üstüne alıyorum. Bu sefer diğer karşı tarafına gelen kısma tekrar üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığımı çıkarttım. Karşı taraftakine aynı şekilde kilitleyip bir zincir çekiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Köşe kısmına kadar bunu da gösterelim. Girdim, kilitliyorum. Bir zincir çekip karşı tarafa. Şimdi açayım şöyle. Takıldı. Bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi şu köşe kısmına gelene kadar devam edeceğim. Köşe kısmında tekrar göstereceğim. Köşe kısmına geldim. Köşe kısmında da şu şekilde göstereyim. Bir tarafını yaptım ve bir zincir çektim. Bu köşe kısmına giriyorum ve ilmeğimi kilitleyip buradan iki tane zincir çekip üstüne alıp tekrar bu köşe kısmına geliyorum ve buradaki köşemi tamamlamış oluyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan aynı şekilde burayı örüp buraya gelene kadar aynı şekilde devam edeceğim. Daha sonra yanına diğerini ekleyeceğim. Tekrar buraya geldim. Buranın da tekrar bir yarım kısmını yaptım köşenin. Daha sonrasında zincirimi çekiyorum. Diğer motifimi ekleyeceğim.
Burada artık e, aynı şekilde e, devam ediyorum e, eklemeye. Bir zincir çekiyorum, çıkartıyorum. Karşı tarafa gelip bir zincir çekip tekrardan diğer karşı tarafa da geliyorum. Şimdi şu kısmını anlatayım. Farklı olan yerlerinde anlatıma devam ederim. Şimdi burada da aynı şekilde devam edeceğim. Bu köşe kısmına geleceğim. Ee, köşe kısmında da bir zincir çekeceğim. Yarısını yapıp bu tarafa batıp tekrar bu tarafa batıp köşeyi tamamlayacağım. Daha sonra bunu tamamlayacağım buraya kadar. Sonra dördüncü motifime geleceğim. Dördüncü motifimi de, de burada ekledikten sonra e, dördüncü motifi ekleyip buradaki köşe kısmına gelelim. Oradan sonrasında diğer e, motifi ekleme kısmına geçeceğiz. Dört tane motifimizi yan yana birleştirdik. Şimdi bu üst kısma e, geçiş yapacağım. Bunun iki tarafını ördüm. Son e, motifimin. Şimdi burada köşe kısmına geldim. Köşe kısmında tekrar bir zincir çekiyorum ve bunu e, nasıl anlatayım? Şimdi buradan birleştireceğim. Daha sonrasında etrafını dönerek gideceğiz. Şimdi buradan ilk önce köşe kısmından başlıyorum. Bunu ördüğümüzde dört köşesini de birleştire birleştire gideceğiz. Şimdi buradan ilk köşeyi birleştirdim. Bu üst kısma geçmiş oluyorum. Şimdi tekrar açıp göstereyim. Şu şekilde oldu. Şöyle. Yani buraya birleştirmiş oldum. Şimdi böyle devam ediyorum. Şuradaki e, şu köşeye gelene kadar devam edeyim. Kısmına geldim. Gene aynı şekilde yarım olarak yaptım köşemi, bir zincirimi çektim. Şu alttaki, yani dördüncü birleştirdiğimiz motifin köşe kısmına gelip kilitliyorum ve karşı tarafa geçip köşeyi tamamlıyorum. Bunu tamamladıktan sonra şimdi diğer yanındaki motife geçip orayla birleştirmeye başlıyorum. Bu örmediğim kısma bu şekilde karşı tarafına geçip onu kilitliyorum. Şimdi bir tane daha yaparsam nasıl bir şekil aldığını göreceksiniz.
Buradan girdim. Böyle kilitledim. Bakın şu şekilde dönüyoruz. Dört tarafına da bu şekilde döneceğiz. Ve en son buraya gelmiş olacağız. Ve böylelikle şapkayı oluşturmuş olacağız aslında. Şimdi şu üçüncü motife de diğer köşesini birleştireyim. Köşe kısmında geliyorum. Ve o köşe kısmında da geldim. Tekrar bir tanesini ördüm. Alttaki üçüncü olarak birleştirdiğimizin köşe kısmına geliyorum. Oraya birleştirmemi yaptım. Köşeyi tamamladım. Daha sonra ikinci olarak yaptığım yere birleştirme yapmaya devam ediyorum. Üst kısmındaki bütün köşeleri dört tane yaptığımız motife birleştirerek gidiyoruz beşinci motifimizi. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Şöyle katladığım zaman tabii ki şekil alacak. Bu şekilde duracak. Burayı da buraya eklemesini yapacağız. Şimdi şu üçüncü kısmını birleştireceğim. Daha sonrasında da şu dördüncü kısmını da birleştireceğim. Daha sonra devam edeceğiz. Dört tarafı birleştirdim. Şu şekilde oldu. Tam daha net detaylı olarak şöyle tutayım. Şimdi burada bir e, ipucu var. Yani bir detay. Şimdi buranın köşesini tamamlamıştık. Şimdi karşılıklı olarak birleştiriyoruz ya. Onun için buranın köşesini tamamlamıştık. Gene karşı tarafı birleştirdik. Gene burayı tamamlıyorum, buradaki köşeyi. Bir zincirimi çekiyorum. Buradaki köşe kısmına batıp birleştirip bir zincir çekiyorum ve burada şu orta kısma batıp birleştiriyorum. Şimdi artık bu e, yan taraf kısmına geldik. Üst tepe kısmını birleştirmiş olduk. Yan taraf kısmına geliyorum. İlk ördüğüm motifle artık dördüncü ördüğüm motif, bu şekilde adlandırıyorum ki daha e, aklınızda e, kalıcı olabilir diye. Dördüncü ördüğüm motifle artık karşılıklı olarak birleştiriyorum. Şimdi onu da aynı şekilde köşe kısmına gelene kadar birleştirmeye devam edeceğim.
Bu tarafını birleştirdim. Şöyle göstereyim. Şurası ilk birleştirme yaptığım motif. Buranın köşe kısmını tamamlayacağız ama döndükten sonra. Şimdi burası bu şekilde kaldı ya. Köşe kısmını tamamını yapıyorum. Buraya birleştirdim. Şimdi iki zincirimi çekiyorum ve köşemi tamamlıyorum. Şimdi açayım şapkayı. Şu şekilde bakalım. Bu şekilde oldu. İpimiz burada. Şimdi bunu bu kenar kısmından öreceğim ve ilk olarak yaptığım motifim, yarım yaptığım köşesini de dönerek bu şekilde gelip tamamlamış olacağım. Burada bir ayrıntı yok. Sadece şu köşe kısmına geldiğimdeki buradan bu köşeye geçiş kısmını göstereyim. Burada köşe kısmına geldim ya. Buradaki köşe kısmından ilk olarak bu yarım olan köşemi tamamlıyorum. Daha sonrasında bir zincirimi çekiyorum. Şu ara kısma girip ilmek kaydırma yapıp kilitliyorum ve bir zincir. Hatta şöyle yapalım. Burada iki tane zincir çekelim. İlmek kaydırmamızı yapalım. Daha sonra iki zincir çekip tekrar diğer köşe kısmımızı da tamamlamış olalım. Yani bu köşe kısımlarını da bu şekilde birleştirme yapabilirsiniz. Bu arada benim motiflerim birleştirmeden önce on iki santimle, bunu söylemeyi unuttum. Şimdi aklıma gelmişken sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi aynı şekilde dönerek buradaki başladığım yere kadar devam edeceğim. Köşe kısımlarını, yani kenarlarının hepsini yaptım. İlk yaptığım motifin yarım kalan köşesine geldim. Orasını da tamamlıyorum. Şimdi buradan iki zincir çekip buraya batıyorum. Buradan bir ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonrasında diğer tarafa da bir ilmek kaydırma yaparak burayı birleştirmiş oluyorum. Şimdi dilerseniz üçlü gruplar halinde dönebilirsiniz bunun etrafını. Kafanıza deneyin ya da kime göre yapılacaksa ona göre deneyip kısa geliyorsa üçlü gruplar yaparak birkaç sıra devam edebilirsiniz. Ya da ben şimdi bütün sıralarımın hepsini bir sıra ikili trabzan geçeceğim. Daha sonrasında da lastik yapacağım. Bu tam olarak yani şöyle söyleyeyim, bir yetişkin kafasına olabilecek boyutta oldu. Çünkü motiflerim on iki santim. Şöyle ölçü Birleştirdikten sonraki ölçüme bakacak olursam da yani yaklaşık olarak bir on dört santime yakın olmuş oldu bu. O yüzden şimdi buradan artık bütün ilmeklerimin hepsine burada zincirle yükseliyorum. İlk önce hepsinin tepesine ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Başlangıç yerime gelene kadar. Daha sonrasında da lastik uygulaması yapacağım. Onun için de şu kısmına döneyim. Buraya geldiğim zaman lastik kısmını da anlatırım. Köşe kısmına geldim. Şu kısımları da göstereyim trabzan yaparken. Öncelikle bu köşenin içerisine iki tane yapıyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Bir tane yapıp diğer şeyi de buradan girip diğerinin köşesinden geçerek bu, bu şekilde yapabiliriz. Tekrar göstereyim burada. Bir tane yaptım. Daha sonra buradan gir, bu köşeden girdim. Diğer köşeden çıktığım için böyle burayı trabzan yaptım. Daha sonrasında tekrar yanına bir tane boşluğa yaptım. Diğerinin tepesinden yaparak trabzanıma devam ediyorum. Aynı şekilde devam ederek sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Yerime geldim, zincir çekmiştim. O zincir çektiğim yerin üstüne batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve tekrardan üç zincirle yükseldim. Artık ben dilerseniz düz devam edebilirsiniz trabzanlarınıza. Ben bunda lastik yapacağım. Şimdi lastik yapımını ilk olarak göstereyim. Şurada üç tane zincirimi çektim. Tığım bakın şöyle arkadan şu trabzanım arkadan dolandırıp önden çıkartıyorum ve normal trabzanımı yapıyorum. Daha sonra üstüne alıyorum. Bu sefer arkadan geçip öne, sonra arkaya dolandırıyorum. Tekrar göstereyim. Biri bakın. Şöyle yandan da bu şekilde geçiriyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bu sefer arkadan dolandırıyorum tığımı. Önden çıkartıp devam ediyorum. Bu şekilde bir ön taraftan Bir arka taraftan devam ederek bu şekilde lastik yapmaya devam edeceğim. Buraya gelene kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Daha sonrasında da bir üst sıraya geçiş kısmını göstereceğim. Bütün sıraları aynı şekilde devam ettim ve bu şekilde oldu. Şimdi ilk başladığım yere geldim ve ilk yaptığım trabzanın üstüne ilmek kaydırma yaptım ve üç zincirimi çekip yükseldim. Daha sonra üstüne aldım. Şimdi ön taraftan aldıklarımı ön taraftan, zaten elinizde olduğu için belli olacak bunlar. Neden siyah ip seçtiğimi sorarsanız eğer, elimde fazla örmüş olduğum motiflerim vardı. Onları değerlendirmek adına e, mecburiyetten siyah iple örmüş oldum. Şimdi tekrar önden aldığımı önden örüyorum. Arkadan aldığımı arkadan örüyorum. İkinci sıralarımız daha kolay. Çünkü nereden batacağımız belli oluyor. Önden battığımızı önden, arkadan battığımızı da arkadan batarak bu şekilde devam edeceğim. Dilediğiniz sıra kadar devam edebilirsiniz. Ben de birkaç sıra örüp geleceğim. Evet, benim için üç sıra lastik yeterli oldu ve şapkamızın yapılışını bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca da bununla ilgili yazlık şapkalar da oluyor. Buket şapkalar deniyor. Onların da videosunun gelmesini isterseniz yorum bölümüne yazarsanız farklı bir teknikte aynı şekilde farklı motiflerle çalışarak yazlık şapkalar da yapabiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.